Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Ve taavenu alel birri ve takva ve la taavenu alel ismi vel udvan. Yani iyilik ve takva hususunda yardımlaşın, günah ve haksızlık yolunda yardımlaşmayın. İyilikte, takvada, takva ne demek? Allah'tan korkmak, Allah'ın emir ve yasaklarını yerine getirmek. İyilikte ve takvada birbirinize yardımcı olun. Günah olan şeylerde, kötülük olan şeylerde birbirinize yardımlaşmayın. Birbirinizle yardımlaşmayın. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Evet, şimdi hangi konularda birbirimizde yardımcı olacaktık? Mesela adam hacca gidecek, ömreye gidecek, evladını evlendirecek, sıkışmış, parası çıkışmıyor, yeteri kadar yok. Eğer yapabiliyorsan, gücün kuvvetin yerindeyse, varsa, yapabiliyorsan karşılıksız yardımda bulun. Çünkü yapmak istediği hayırlı şeylerdir. Ömreye gitmek, hacca gitmek, evlat evlendirmek yahut nafakasını temin etmek için borçlanmış, o borcu ödeyemiyor. Ona o konuda yardım et. Gücün yerindeyse bedavadan ver. Yapamıyorsan bu sefer borç ver. Elin bollaştığı zaman getir bana verirsin. O şekil yardımcı ol. Dini konularda, iyilik konularında ona yardımcı olmamız lazım bu konularda. Evet. Yahut Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ya, buyuruyor diyor, zalim de olsa, mazlum da olsa din kardeşinize yardım edin. Ya Resulallah, mazlum olsa tamam, mazlumun yanında yer alacaksın, zalime karşı çıkacaksın icabında bu konuda yardımcı olabiliriz de, yalnız zalim olsa nasıl yardımcı olabiliriz? Ya zalime nasıl yardımcı olabiliriz? Nasıl yardım edebiliriz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor, zulmüne engel olarak. Zulmüne engel olmak bile, bir Müslümanın zulmüne engel olmak bile ona dini konuda yardımdır. Hayırlı şeylerde yardımdır. İşte biz bu şekil yapmalıyız. Evet, günah konusunda nasıl birbirimize yardım ediyoruz? Yani yardımlaşmamamız gereken daha doğrusu günah konusunda. Adam Gidip faiz çekecek. Kendisine kefil lazım. Gelip senden yardım istiyor. Bana kefil olur musun? Ya o insanlık öldü mü diyor, kalkıp gidip ona yardım ediyorsun. Bu yardım değil. Sen onu günaha teşvik ediyorsun. Sen kefil olmazsan belki o faizi almaktan vazgeçecek. Yapma. Günah konusunda ona yardımcı olma. Başka ne? Adam e, dükkanını kira verecek. Kiracı geliyor diyor ben kiralık dükkan arıyorum. İçinde ne yapacaksın diye soruyor ev sahibi. Diyor içki satacağım. Yahut kumar oynatacağım. Birkaç kuruş fazla veriyor diye adama hemen kiralık veriyor. Ya niye veriyorsun kardeş? Dükkanını niye bu günah işleyecek olan adama niye kira veriyorsun? Yardım mı ediyorsun? Hayır. Günah konusunda sen ona yardım ediyorsun. Bunu yapmamak lazım. Bazıları da işte faizle para veriyorlar. Ben de işte milletin ihtiyacını görüyorum. Hayır beyefendi, sen milletin ihtiyacını değil, paranı katlama peşindesin. Biraz daha fazlalaştırayım diyorsun ve Allah ve Resulü ile harp halindesin, savaş halindesin. Bu konuda birbirimize yardımcı mı oluyoruz? Yok. Günah konusunda yardımcı olmamak lazım. İyilik, hayırlı şeylerde birbirimize yardımcı olmamız lazım. Allah, Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de o şekilde buyuruyor. Evet, başka nelerde yardımcı oluyoruz yahut yardımcı olmuyoruz? Adam sarhoş, çok affedersiniz. Arabayı sürüyor, yanında ayık bir tanesi var, sarhoş olmayan yahut arabasını takip eden. Başka bir arabayla onu takip ediyor. Sarhoş adam kaza yapıyor, arabaya çarpıyor. Bu ayık adam suçu üstüne alıyor. Eğer bu sarhoş adam sarhoş haliyle arabayı kullandı derse belki ehliyetini alırlar, belki hapis cezasıdır yahut büyük bir para cezası, cezası nedir şu anda bilemiyorum. Ama büyük bir ceza alma ihtimali yüksektir. Ayık adam suçu üstüne ya sarhoştur diyor. Sarhoştur, şu anda bir arabaya çarptı, sadece maddi zarar oldu. Sen suçu üstüne alarak ne yaptın? O adamı o suçtan kurtardın goya, yardım ettin. Hayır, sen yardım etmedin. Bu adam bir dahaki sefere yine içki içecek, yine sarhoş halde arabanın üstüne başına geçecek, arabayı sürecek. Bu sefer adam öldürecek icabında, insan öldürecek. Bunun sorumlusu da sensin. Sen eğer o gün onu kurtarmasaydın, ehliyeti elinden alınmış olsaydı, bugün sarhoş haliyle araba sürmeyecek, adam öldürmeyecek. Sen niye bu konuda kendisine yardım ediyorsun? Sence sen yardım mı ediyorsun? Onu günaha teşvik ediyorsun. Günaha teşvik etmemek lazım. Evet. Ne yapıyoruz? Özellikle günümüzdeki ana babalara sesleniyorum.
Kadın, ana, bakıyorsun çarşıda çok mükemmel bir şekilde İslamiyet'e göre, yani Allah ve Resulü'nün istediği şekilde tesettürlü bir halde geliyor. Yanında vücudunun yarısından fazlası dışarıda olan bir kızı dolaşıyor. Ve o bayanlar, sesleniyorum o bayanlara. Gene de ne diyorlar? Kızım, ben hayatımı yaşamadım, sen hayatını yaşa. Yahut babasını kastederek zamanında babası bırakmamış, kendisi açılsın, saçılsın, başını açsın, çıplak şekilde dışarıda dolaşsın, onu örtmüş ya kocası. Kızına ne diyor? Diyor moruk var ya moruk baban. Zamanında bırakmadı, bana eziyet dedi, bırakmadı, ben hayatımı yaşayayım. Kızım şu anda ben babanla baş edebiliyorum. Bırakmam baban sana karışsın. İstediğin şekilde yaşa. Hayatını yaşa diyor. Yani ne diyor? Kızım babam bırakmadı ben cehenneme gireyim. Sen kendi bedenini cehenneme yakacak yap. Ne vicdansız bir anaymışsın sen. Böyle ana mı olur? Öz evladını cehenneme yakıt olarak hazırlayacaksın. Ondan sonra diyeceksin ki ben anayım, ben şefkatliyim. Zalim bir anasın. Vicdansız bir anasın sen. Yahut tersini söyleyeyim. Bir baba, zamanında eşinin başını açamamış bir baba. Israr da etmiş, eşi başını açmamış. Yarı çıplak vaziyette, özür dileyerek bu kelimeleri kullandığım için, yarı çıplak diyorsam gerçekten yarısı, vücudun yarısından fazlası dışarıda olan bayanlar var çarşıda, hepiniz görüyorsunuz. Keşke olmasaydı. Kızına ne diyor? Diyor örümcek kafalı ananı taklit etme. Ettim etmedim diyor, başını açtıramadım. Kızım sen hayatını yaşa. Yahut diyor gençken ana daha gençken bile kendini ihtiyarlara benzetti örtünerek. Kendini ihtiyarlattı, ihtiyarlara benzetti. Sen öyle yapma kızım, hayatını yaşa. Aynen demin anlattığım ana gibi o da çok zalim bir baba, çok vicdansız bir baba. Öz evladını cehenneme odun olarak hazırlıyor. Ve ben babayım diyor. Olmaz olsun böyle ana, olmaz olsun böyle baba. Öz evladını cehenneme yakacak olarak hazırlayacaksın. Ondan sonra ne? Hayatını yaşa. Ya Allah rızası için hayat yaşamak bu mudur? Vücudun yarısını dışarı çıkarıp millete göstermek midir?
Kendini cehenneme odun yapmak mıdır? Hayatını yaşamak. Bu mudur? Bu şekil kafamıza koymuşlar. Bu şekil hala biz hayatımızı sürdürmeye çalışıyoruz. Bu mudur Allah rızası için? Hayat yaşamak. Bir bakalım etrafımıza, bir bakalım. Etrafımıza bir bakalım. Bütün meyveler, sebzeler bir kabuk içerisinde. Domatesdir, patlıcandır, salatalıktır, portakaldır, mandalinadır, elmadır, çilektir, şeftalidir, kavundur, karpuzdur. Hepsi bir kabuğun içerisinde. Sen Cenab-ı Allah'ın yaratmış olduğu meyve sebzelere kendini bir kıyasla. Onlar kapalıyken sen niye açık dolaşıyorsun? Başka bir misal vereyim. Hiçbir hayvan çırılçıplak dışarıda dolaşamıyor. Bakınız, inektir, öküzdür, koyundur, keçidir, tavuktur, horozdur, kardır, kazdır, ördektir, kuştur. Bütün hayvanlar bir örtünün içerisinde. Eğer sen bedenini dışarı çıkarıp, açık saçık yapıp dışarı çıkarsan, vallahi sen hayvanlardan daha aşağıdaki bir mertebeye gelmiş oluyorsun. Daha aşağıdaki bir mahluk haline gelmiş oluyorsun. Hayvan açık değil, sen kendini açıp dışarı çıkıyorsan, buna da hayatımı yaşıyorum diyorsan. Ya Allah rızası için. Şunu bir sorayım size. Bir ana, öz ana evladını dünyaya getirdi. O öz kızı balik olduktan sonra o öz ana o evladının göbek ile diz arasını göremez. Görse hem ana günahkar olur hem o evlat günahkar olur. Bak, onu dünyaya getiren öz ananın görmemesi lazım. Görüyorsa ana da günahkar olur, kız da günahkar olur. Baba, bir baba öz evladının diz ile göbek arasını göremez. Görse evlat da günahkar olur, baba da günahkar olur. Sadece karı koca birbirlerine gösterebilirler, bu kadar. Bir ana göbeğini göremeyecekse, görse hem ana hem sen günahkar olacaksan, göbeğini günümüzde moda olmuş ya, göbeğini dışarı dışarı çıkarıp dışarıdaki bütün erkeklere göstermek hayat yaşamak mıdır? Hayatını yaşa diyorlar. Hayat yaşamak buysa ben hayatımı yaşamak istemiyorum. Evet, iyilik konusunda birbirimize yardımcı olmalıyız. Kötülük konusunda yardımcı olmamalıyız. Bu konuda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Hayırlınız, eğer bunu yaparsak en hayırlı oluruz. En hayırlı insan. Hayırlınız kendisinden iyilik beklenilen, kötülüğünden emin olunandır.
Ya şu insan var ya, valla kendisinden iyilik sadece bekliyoruz. Gerçekten çok iyi bir insan. Hiç kimse ondan kötülük bekleyemez. Bunu diyorlarsa sen kendini bu duruma getirmişsen en hayırlı insansın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Yok öyle değilsen devamında Resulullah ne buyuruyor? Şerliniz, yani en günahkarınız, en kötünüz. Şerliniz ise kendisinden iyilik beklenilmeyen. Ya şu adamdan hiç iyilik beklenilmiyor. Hiç kimse iyilik yaptığı görülmemiş. O en şerli insandır. Devamında ve kötülüğünden de emin olunmayandır. Bu adam kötülük yapabilir. Herkese kötülük yapabilir. Onun için bu insandan uzak durmak lazım. Deniliyorsa o insanların en şerlisi, en kötüsüdür. Ama iyilik bekleniliyor, kötülük beklenilmiyorsa o da insanların en iyisidir. Evet, kişi yaptığı kötülüklerle övünüyorsa, günümüzde yapılıyor. Ya diyor ben işte gittim faiz aldım. Ya faizi çok ucuzdu ya diyor, çok az bir miktar geliyordu üstüne, kendine bir tane araba aldı. Faiz. Faiz. Ben kendime araba aldım. Faiz, ben kendime tarla aldım. Yahut diyor ben işte şu günümü yaptım diyor, şu kadar içki getirdim. Karı kız diyor hepsi erkek hepsi iç içe. Övünerek anlatıyor. Yapmış olduğu kötülükleri övünerek anlatıyor. Yahut yapmadığı iyilikler, şu adam var ya camiye birçok yardım yapıyor diyorlar. Halbuki gerçekte kendisi hiç kendisi hiçbir zaman yardım yapmamış. Bu yardım yapmadığı halde kendisini övüyorlarsa, hoşuna gidiyorsa, işte bu insanlar hakkında Cenab-ı Allah ne buyuruyor? Bakınız. Yaptıkları kötülüklerle sevinen, yapmadıkları hayırlarla övülmekten hoşlanan kimseleri. Bak aynen anlattığımız şekilde kötülükleriyle övünüyor. Wow, seviniyor. Ben şunu yaptım, ben şunu yaptım. Şu kadar içki içtim bir günde. Mesela daha birçok kötülük sayabiliriz. Yaptıkları kötülüklerle sevinen, yapmadıkları hayırla övülmekten hoşlanan kimseleri sakın azaptan kurtulurlar zan etme. Azaptan kurtulacaklarını mı sanıyorsun? San. Öyle bir şey yok. Cenab-ı Allah ayetin devamında ne buyuruyor? Onlar için pek acı bir azap vardır. Pek acı bir azap vardır. Eğer biz bu azaba müstahak olmak istemiyorsak kendimize dikkat edelim.
Yapacağımız iyilikleri özellikle insanlara iyilik konusunda yardımcı olalım. Kötülük konusunda yardımcı olmayalım. Cenab-ı Allah hepimizi mağfiret eylesin inşallah Teala. Cenab-ı Allah amelimizle değil, rahmetiyle hepimize muamele etsin inşallah Teala. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alamin. El Fatiha ma'as salavat.